Çocuklarımız kontak lens kullanabiliyorlar mı hocam?
Kullanırlar.
Hani bir buçuk yaşta çok küçük bir yaş.
Tabii onlar için değil.
Gözlük için de çok zor.
Tabii bizim bakın yirmi günlük bebeğimiz bile lens kullanır. Bazı olaylarımız var. Hemen söyleyeyim. Doğuştan gelen kataraklarımız var bizim. Doğuştan gelen kataraktı, katarak ameliyatı yapıyorsunuz ama gözü uygun olmadığı için gözün içine mercek koyamıyorsunuz.
Hı hı.
O çocuğun belli bir yaşa kadar gözün yapısı göz içi merceğine kabul edeceği yaşa gelene kadar lens takması lazım. Bakın yirmi günlük bebekten bahsediyorum Meral Hanım.
Takabiliyorlar.
Tabii anne takıyor, çıkartıyor, onu anneye eğitiyoruz. Burada en önemli şey anne aslında. Anne ve baba, anne ve baba. Göz muayenesi, bugün benim stajyer grubum geldi. Ben işte muayene ettim. Hocam şiir gibi muayene ediyorsun. Bak diyorum, göz muayenesi, çocuk göz muayenesi anne babada başlar. Anne babayı ikna edeceksin. Sonra annenin babanın yanında o çocuğa dokunduğunda çocuk sana güvenir ve ona göre davranırsın. Ama öncelikle anneyi ve babayı ikna etmen lazım. Anneyi babayı ikna edersen yaparsın. Ha, lens kime kullanıyoruz? Tabii ki böyle yedi sekiz yaşlı vermiyoruz. Özellikle on üçlü on dörtlü yaşlarda ergenliğe girip beden algısı yükselen çocuklarda, özellikle kız çocuklarında daha erken olmakla beraber, eğer görmesinin lensle daha iyi olabileceğini düşündüğümüz çocuk varsa çok rahatlıkla verebiliriz lens.
Hı hı.
Hiçbir şey olmaz. Anne bakacak. Ben ne diyorum anneye biliyor musunuz? Anne sen benim evimdeki kolumsun. Sen Doktor Mutlu Bey'sin evde diyorum. Gözle çocuğu. Hijyenine dikkat ediyor mu? Lensle uyuyor mu? Uyumuyor mu? Bak para sende. Baktım saçmalıyor çocuk. Kes lensi, döndür gözlüğe. O kadar. <laughs> Orada anneyi tam yetkilendiriyorum. Tam ondan sonra çocuk da diyor ki ha diyor, demek ki diyor böyle diyor. O da kuralları. Çocuklarımız kurallara uyuyor ya. Yani ben şu anki hani zamane çocuk kavramına çok inanmıyorum. Yani gerçekten şu ana kadar benim takip ettiğim çocuklarım yaklaşık on beş bin tane benim lens hastam var. Bunların yaklaşık bin beş yüz iki bin tanesi çocuk, hepsi büyüyorlar tabii, hep yenileri de geliyor. Ya bir tane bile şeytan kulağına koşur şöyle vuralım. Bir tane bile problem yaşamadım ben. Problem yaşadıklarımın çoğu hep dışarıdan gelen, doğru düzgün ilgilenilmeyen, doğru düzgün anlatılamayan çocuklar. Lens kullanan çocuk hiçbir şey olmaz.
Hı hı.
Çünkü onlar hijyenine, zamane, güzel gençliği, hijyenine, özenine o kadar çok özen gösteriyor ki. Özen göstermeyin zaten vermez.